Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle e, polyester soft makrome ipi ile e, bir otuza on iki çapında deri tabanlı bir çanta yapacağız arkadaşlar. Öncelikle videonun sonunda ne kadar ip gideceğini söyleyeceğim. Bunu belirteceğim. Hatta açıklamalar kısmını da yazacağım mutlaka. Bu çanta için dört milimlik bir tığ kullanacağım ve polyester soft makrome ipi kullanacağım. Ee, kalınlığı iki buçuk milim üç milim arasında değişiyor. İplerin tabii ki rengine göre de bunlar farklılık gösterebilir. Bilginiz olsun. <clears throat> Öncelikle bir de sesimden dolayı çok özür dilerim. Rahatsızım da, kusura bakmayın, bazen kısıklıklar olabilir sesimde. Ee, videoyu dinlerken biraz sesi yükseltirseniz çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar şu şekilde ben önden tabii ki bir e, çalışma yaptım. Başka bir deri tabanda size yapılışını göstereceğim. Aslında böyle bir çalışma yapmıştım ama her deri tabanın e, buradaki deliklerin e, aralıkları farklı olduğu için hepsinin ölçüleri, e, batışları farklı olabiliyor. Hemen şöyle benim kullanmış olduğum deri tabanın ölçüsü uzunluğu otuz, eni de tam on iki santim arkadaşlar. Böyle bir deri taban kullandım. E, belli bir yüksekliğe kadar geldim. E, dediğim gibi başka bir deri tabanda size anlatımını yapacağım. Sonrasında buradan devam edeceğiz arkadaşlar. E, başka verebileceğim bir bilgi yok. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar aklıma şöyle bir şey de geldi. Şimdi iki tane farklı deri taban var benim elimde. Bu deri tabanımdaki bakın deliklerin araları daha e, dar. Bunda kullandığım deri tabanda biraz daha geniş. Tabii bunlar hani üretimden dolayı farklı gelebilir. Bunun bilgisini vereyim. Hepsi aynı olmayabilir. Ama şunu hemen söyleyeceğim. Burayı es geçmeyin. Deri tabanlarınızdaki delik sayıları aralıklıysa şu dönüş kısımlarındaki e, ikili batmalarımız üçlü batmalar şeklinde olacaktır. Yani iki, hani bir çift batıyorduk mesela, iki çift batıyorduk. Şimdi üç kere batacağız aynı yere. Mesela ben bu tabanımda e, dönüş kısımlarında bir, iki, üç, dört, beş, tam köşe kısımlarının beş tane deliğe üçer kere batmışım arkadaşlar. Aynı köşelerde de diğer köşelerde de aynı uygulamayı yaptım. Bu köşelerde üç tane battım. Sonrasında bir çift battım. Sonra üç tane battım. Bir çift battım. üç tane battım. Bu şekilde bu köşelerde, köşelerde de üç tane batarak e, deri tabanımı bu şekilde ördüm. E, bu geçişleri de göstereceğim şimdi size bu tabanda arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Yani siz örerken zaten bunu anlayacaksınız. Kasma yapıyor mu? İşte e, az mı kaldı? Ona göre e, içine battığımız sık iğnelerin sayısını azaltabilir veya arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bunu örerek deneyimleyeceksiniz. Çünkü herkesin deri tabanının delik e, delikleri farklı olabilir. Şimdi burada da zaten sizlere göstereceğim bu iki ayrımı yapabilmeniz için.
Çünkü böyle bir deri taban daha çalışması yapmıştım sizlere, daha önce videolarımda var. Ee, onda da mesela farklı batışlarda yaptım. Çift oldu, üç oldu. Şimdi bakın burada e, delikleri biraz daha araları az. O yüzden buradaki batmalarımı daha farklı yapacağım sizlere. Öncelikle şimdi hemen bir tane zincirimi çekiyorum. Şuradan bir delik belirliyorum. İpimi tığımla arasına alıyorum ve bir sık iğnemi yapıyorum. Aynı noktaya tekrardan batıyorum ve bir çiftimi bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi geldim diğer kısma, yani köşelere gelmiş olacağız artık arkadaşlar. Burada iki batıyorum. Köşelerime üç batıyorum. Daha rahat dönebilmem için arkadaşlar. İpimi tabii ki yine aralardan gezdiriyorum. Bunun bilgisini vereyim. Bakın. üç battım. bir, iki, üçüncü deliğe de üç kere batacağım. bir, iki ve üç. Şöyle göstereyim. Şimdi bunun delikleri dediğim gibi araları dar olduğu için köşelerde üç batacağım. Şimdi bundan sonrası için iki batacağım. Her iki deri tabanda da farklılık göster-, farklılık nasıl onun bilgisini vermek istedim. Ona göre sizler elinize gelecek olan deri tabanlarınızda bu şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bunlarda herhangi bir kasma olmadı. Çünkü delikleri birbirine yakın olduğu için köşelerde üç tane battım. Diğerleri iki şeklinde gidecek. Bu şekilde çift batacağım. Yani aynı deliğe iki kere batacağım. Bu köşeye geleceğim. Bu köşede de üçer tane batacağım. Yine iki tane batacağım. Bu köşeye geleceğim. bir, iki, üç tane deliğe üç kere batacağım. İkişer tane batıp tekrardan bu deliğe geldiğim zaman yine şuradaki köşedeki üç tane deliğe üçer kere batıp ikişer tane batıp bit başlamış olduğum noktaya geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın şu şekilde size göstereyim. Hatta şöyle tutayım, ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Bu arası dar olan deri tabanlarınızda uygulayabileceğiniz batmalarımız, tamam mı arkadaşlar? Köşeler bir, iki, üç olan köşelerdeki deliklere üçer tane batıyoruz. Diğer kısımlara ikişer tane batıyoruz. Bakın yine köşeye geldim. bir, iki, üç tanesine üç tane battım. İkişer tane geldim. Yine köşede bir, iki, üç noktaya üçer tane battım. Yine ikişer tane ördüm arkadaşlar. Şimdi başlamış olduğum noktaya geldim. Burada kapamamı yapacağım. Bakın ilk bir, iki tane batmıştık. İlk sık iğnenin tepesine batıyorum. İpimi içerisinden alıyorum. Tığımdaki ilmeğin içerisinden geçirerek kapatmamı bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle hafif ipimi bollaştırıyorum. Bunu bırakıyorum. Şuradaki hani şuradaki deliklerin kapanması için ben böyle bir e, kapama yaptım iple beraber. E, çantanızda örmeden bunu yaparsanız daha sağlıklı bir şekilde yapmış olursunuz. Yani diğer ipinizle yapın. E, öreceğiniz ipinizin diğeriyle yapın ki daha rahatlıkla örebilirsiniz arkadaşlar bu geçişleri. Şimdi hemen onu da göstereceğim. Elimdeki yine farklı açık bir renk tonuyla yapacağım bunu. Ne yapıyorum? Yine başlamış olduğum noktaya geliyorum. Bakın ipimi geçiriyorum. Ön yüze alıyorum arkadaşlar. İpimi tığımla parmağımdaki dolamış olduğum ipin arasına alıyorum. Biraz şu şekilde çekiyorum. Uzun bırakıyorum ki herhangi bir çıkma olmasın. Yanındaki deliğe batıyorum. İpimi alıyorum ve tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Tekrardan yanındaki deliğe batıyorum. Bakın ipim yine burada. Tığımın arasında. Tığımla ipimin arasında. Bakın şu şekilde kapamamı yapıyorum. Biraz ipimi köşeye geldiğim için tığımdaki ilmeği biraz bollaştırıyorum. Batıyorum. İpimi tekrardan şu şekilde aradan geçiriyorum. Bakın şöyle bir görüntü oluyor. Hem de temiz bir görüntü de oluyor. Geçiriyorum. Şu şekilde kapatıyorum. Yine batıyorum. İpimi yine şöyle aradan gizliyorum. Evet arkadaşlar bakın şu şekilde göstermiş olduğum gibi kapamalarınızı her deliğe batarak bu şekilde geçiş sağlayabilirsiniz. Şöyle yine başlamış olduğunuz noktaya geldikten sonra ipinizi arkadan çıkartın. Aralardan geçirerek yakabilirsiniz, kesebilirsiniz. Şimdi artık bir üst sıraya geçeceğiz. Modelimizi kurmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar şimdi ben tabii o e, kısmı söktüm elime hani dolanmaması açısından. Sizler bitirdikten sonra kesip temizleyebilirsiniz. Ondan sonra modelinizi kuracaksınız. Şimdi başlamış olduğumuz noktaya geldim. Bakın buraya bir tane belirleyici iğne mutlaka takalım. Nerede başladığımızı görmemiz açısından. Şöyle taktım. Şimdi kapamamı yaptıktan sonra hemen önündeki sık iğnenin tepesine tığıma ipi şöyle tersten alarak Sık iğnelerimi öreceğim. Ters sık iğne yapmış olacağım. Bir sıra her bir sık iğnenin tepesine batarak sık iğnelerimi tamamlayacağım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Görüntü de böyle olacak. Her birinin tepesine batıyorum. Çapraz alıyorum, yani ipimi tığın arkasından dolandırıyorum ve o şekilde sık iğnelerimi örüyorum. Şimdi hepsini birer tane batarak böyle başlamış olduğumuz noktaya gelelim. Evet arkadaşlar, bakın birer tane çapraz sık iğnemi ördüm ve başlamış olduğum noktaya geldim. Şimdi başlamış olduğum nokta, bir saniye ipim takıldı. Hı. Ee, başlamış olduğum noktayı, hani kapama yapmış olduğum noktaya geldiğimde şuraya iğnemizi takmıştık biliyorsunuz. Yine aynı şekilde buradan şu, şöyle göstereyim daha doğrusu. Kapama yapmadan şuradaki ilk sık iğnenin arkasındaki şu çizgiye batıp arka kanadına batıp ters bir sık iğne yapacağız. Sonrasında yanındaki sık iğnenin dip köşesine batacağız, dibine batacağız. Köşesi değil, özür dilerim, dibine batacağız. Yine aynı şekilde çapraz bir şekilde alacağız. Yanındaki sık iğnenin arka kanadını alacağız. Bir tane çapraz sık iğne öreceğiz. Hemen yanındaki sık iğnenin dibine batacağız. İpimizi biraz şöyle geniş alalım. Bakın şöyle çapraz bir görüntü oluşuyor. Yine yanındaki sık iğnenin arka kanadını alacağım. Diğer yanındakinin dibine batacağım. Arka kanadına, yani bir tane sık iğnenin arka kanadına batıyorum. Diğerinin de hemen şöyle dibine batıyorum. Şöyle ipimi hafiften çekiyorum. Köşeye geldiğim zaman ipimi biraz daha bol bırakıyorum ki rahat bir dönüş sağlasın. Çok kasmıyorum burada ipimi. Hemen yanındakinin dibine batıyorum. Diğerinde arka kanadını. İpinizde düğümler çıkabilir. Onda hiçbir sorun yok. Onu örerken zaten arka tarafında saklamış olacağız. Aynı burada göstermiş olduğum gibi. Bakın arkada kalmış oluyor zaten. Şimdi arkadaşlar bakın, model bu şekilde oluşacak. Bir tane sık iğnenin arka kanadını alıyorum. Bir sık iğne örüyorum. Diğerinin dibine batıyorum. Çapraz sık iğne örüyorum. Tamam, biraz daha uzun tutmuş oluyorum ipimi. Şimdi yine şurada göstereceğim.
Bu çok eski bir model. Bu model benden istenmişti. Hazır örüyorken sizlere de videosunu çekmek istedim. Kağıt iple de, pamuk makrome ile de, diğer istediğiniz hangi tür iple örmek istiyorsanız bu modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Kullanacağınız aksesuara göre spor bir e, tarzda yakalayabilirsiniz. Klasik bir tarzda yakalayabilirsiniz. Bu şekilde bir tane sık iğnenin arka kanadını diğerinin dibine batarak örgümü bu şekilde öreceğim ve istediğim yüksekliğe gelene kadar bu modeli bitireceğim. Sonrasında da ters sık iğneyle birkaç sıra örüp çantamızı noktalayacağız arkadaşlar. Burada açık renk kullanmak istedim ki daha rahat görebilin diye. Şimdi diğer örmüş olduğum gri renkteki çantamla devam edeceğiz. Bakın arkadaşlar, model bu şekilde devam edecek. Hiçbir arttırma köşelerde yapmadım. Burada başlamıştım, görmüştünüz. Yine aynı şekilde öreceksiniz. Başladığınız noktaya geleceksiniz. İkinci sırada nasıl öreceğiz? Yani buraya geldiğimizde bunu da hemen sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, birer sıra ördüm ve başlamış olduğum noktaya geldim. Son sık iğnenin de arka kanadını alarak sık iğnemi tamamlamış oldum. Bakın başlangıç noktam da burası. Sık iğne ile başladım, sık iğne ile bitirdim. Şimdi burada tam tersini yapacağız. İkinci sıramızda, yani daha doğrusu üçüncü sıramızda bir sık iğne örmüştük. Evet, üçüncü sıramızda şimdi tam tersini yapacağız. Sık iğnelerin şu dibine batacağız arkadaşlar. Bakın şurada bir çizgi var. Burada da sık iğnemiz var. Bakın. Tam onun dibine batacağım. İpimi tığımın arkasından geçireceğim. Yine çapraz şekilde alacağım. Ve bir sık iğne öreceğim. Diğer uzun yapmış olduğumuz çapraz sık iğnenin arka kanadını alacağım. Ve bir sık iğne öreceğim. Buradaki sık iğnemin, çapraz sık iğnemin yine dibine batacağım. İpim arkasından geçireceğim. Ve uzun bir sık iğne yapacağım. Bu şekilde de üçüncü sıramı öreceğim. Diğer sırada da yine tam tersi olacak. Mantığı bu şekilde arkadaşlar bu örgünün. Umarım anlatabilmişimdir detaylı bir şekilde. Çünkü daha fazla videoyu da uzatmak istemiyorum, sıkılmamanız açısından. Bu şekilde sık iğnelerin, küçük sık iğnelerin arka kanadına batmıyoruz bu sırada, köküne batıyoruz. Diğer uzun sık iğnelerin de arka kanadına batıp sık iğnelerimizi yapıyoruz. Şimdi tekrardan göstereceğim. Bakın uzun sık iğneme geldim. Onun arka kanadına batıyorum.
Buradaki kısa sık iğnemin de dibine batıyorum. Çapraz alıyorum. Bakın. Şöyle bir görüntü oluşacak. Aynı şekilde yine hiç artırma yapmadan bu şekilde öreceğim. Başlamış olduğum nokta burasıydı biliyorsunuz. Geleceğim. Buranın da dibine batacağım. Bakın şuradaki çizgiyle sık iğnenin arasında şöyle bir boşluk var. Bakın şöyle göstereyim. Buraya uzun sık iğnemi, çapraz sık iğnemi yapacağım. Diğer uzun sık iğnemin arka kanadını alacağım. Diğerinin dibine batacağım. Diğerinin arka kanadını. Bu şekilde çantamın sizden istenilen veya sizin istediğiniz yüksekliğe gelene kadar bu modeli uygulayacağız. Bakın zaten ördükçe arkadaşlar şu şekilde çantanızda derinleşmeler olacak. Ördükçe bu şekilde derinleşmeniz sağlanacak. Şimdi diğer gri örmüş olduğum çantadan devam edelim. Arkadaşlar bakın modelimiz şu şekilde ördüğünüzde istediğiniz yüksekliğe geldiğinde şöyle bir modeliniz olacak. Biraz daha şöyle ekranı kaldırayım, daha rahat heh, görün. Şöyle bir model oluşmuş olacak. Şimdi hemen bu modelimizin yüksekliğini sizlere vermek istiyorum. Ne kadar örmüşüm. Dediğim gibi mutlaka öreceğiniz kişiye ne kadar derinlik istiyor mutlaka sorun. Ona göre bu ayarlamayı yaparsınız. Biz otuz iki santim yapacağız yüksekliğini. yirmi altı santim yüksekliğini örmüşüm bu modelin. Şimdi başlamış olduğum noktaya geldim. Bakın belirleyici iğnem burada. Başlamış olduğum noktaya geldim. Alıyorum. Çanta tabi biraz büyüdükçe ekrana sığması sıkıntı olabiliyor. Bak başlamış olduğum nokta bakın arkadaşlar sık iğneyle başlamıştım. Yine sık iğneyle bitirdim. Şimdi artık e, birkaç sırayı yani otuz iki santime kadar yükselecek olan sıramızın hepsine sık iğne batacağız. Ters sık iğne. Ne yapacağız? Hepsinin burada başlamış olduğumuz iki kanadını birden alıp çapraz sık iğne öreceğim. Bakın her birinin tepesine batıyorum. İpimi tersten alıyorum. Tığımın arkasından alıyorum. Ve sık iğnelerimi öreceğim arkadaşlar bu şekilde. otuz iki santim olana kadar çantamı tamamlayacağım. Her iki kanadını birlikte alıyorum. Tekrar belirteyim.
Bakın. Bu şekilde geleceğim, öreceğim. Başlamış olduğum noktaya geleceğim. Geldiğimde yine ilk örmüş olduğum sık iğnenin yine iki kanadını alıp sık iğnelerimi öreceğim. Artık kaç sıraya tekabül edecek otuz iki santim olana kadar öreceğim için bilmiyorum. Sayarız onu bittikten sonra. Şimdi ben birkaç sıra otuz iki santim olana kadar öreyim sık iğnelerimi. Geleyim ve tekrardan ölçüsünü vereceğim arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar otuz iki santim olana kadar ördüm. Yani yüksekliği otuz iki santim olana kadar şuradaki çapraz sık iğnelerimi ördüm. Kaç sıra örmüşüm? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra çapraz sık iğne örmüşüm. Şimdi tabii ki herkese şunu belirtmek istiyorum. Eline göre, hani elinin bolluğuna sıkılığına göre buradaki yükseklik sayısı değişiklik gösterebilir. Bunu artık siz kendiniz ördükçe anlayabileceksiniz arkadaşlar. sekiz sıra çapraz sık iğnemi ördükten sonra başlamış oldum. Bakın buradaki sık iğnemin olduğu yere şöyle göstereyim. Geldim. Şimdi artık ağız kapama kısmını yapacağız. Yani şuradaki e, tam ağzın, yani çantamızın ağız kısmının daha düzgün durabilmesi için ne yapıyoruz? Ee, başlamış olduğum noktaya geldikten sonra bir sonraki sık iğnenin tepesine yine ikisini birden alıyorum. Her zaman yapmış olduğumuz işlem, tığımızdaki ilmeğin içerisinden geçirip şu şekilde kapamamı yapıyorum. Daha düzgün bir şekilde e, bizi karşılayacak bu görüntü. Dilerseniz yapmayabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Ama çantanın ağzını toparlayacak şekilde olduğu için e, düzgün durmasını sağlıyor bu işlem. O yüzden genelde çantalarımızın ağız kısmına yapmaya çalışıyoruz bu e, modeli, işlemi diyeyim daha doğrusu. Bu şekilde bakın şöyle bir görüntü olacak. Bu şekilde ağız kısmını geçeceğim ve başlamış olduğum noktaya geleceğim. Arkadaşlar ağız kapamamı yaptım. Başlamış olduğum noktaya geldim. Son sık iğnemin de tepesine kapamamı yaptıktan sonra diğer e, sık iğnenin, bakın şurada yapmış olduğum kapamanın tam orta kısmına batıyorum. İpimi arkadan alıyorum. Tığımdaki ilmeğin içerisinden geçirip ipimi çıkartıyorum. Ben tabii kestim, ucunu yaktım akmaması için. Bakın şöyle bir görüntü olmuş oldu. Hemen bu ipimi yine içinden almış olduğum kapamanın, ilmeğin içerisinden, yani ortasından geçiriyorum ve arkaya alıyorum.
Bakın şöyle bir görüntü oluşmuş olacak. Hemen şöyle aynı noktadan arkadaki düğümlerin arkasından bir ufak e, tığla bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. İçlerinden ipimi geçireceğim ve gizleyeceğim aşağıya kadar. Bu şekilde temiz bir görüntü ortaya çıkmış olacak arkadaşlar. Hemen size enini, yüksekliğini vereceğim. Bu kişinin dediğim gibi mutlaka bunu göz önüne alın arkadaşlar. Elinin bolluğuna veya sıkılığına göre değişim gösterebilir. otuz dört santim eni, şöyle kenara koyalım. Yüksekliği de şöyle yapalım. otuz iki santim arkadaşlar yüksekliği. Kaç sıra sık iğne örmüşüm? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sırada sık iğnemi örmüşüm, çapraz sık iğnemi. İçine keçe yapıp astarlayabilirsiniz. Direkt de astarlayabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Çantanızı istediğiniz aksesuarlarla güzelleştirebilirsiniz. Ben böyle metal bir aksesuar kullanacağım. İçerisine bir adet mıknatısımı dikeceğim. Fermuarla da yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu tamamen göreceli arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Ha, bir de unutmadan da açıklamalar kısmına da yazacağım ama bu çanta için üç adet iki yüz elli gramlık e, polyester soft makrome ipi kullandım arkadaşlar. Sizler tabii ki pamuk makrome, kağıt ip nasıl isterseniz o şekilde e, çantanızı e, örebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Umarım güzel bir video olmuştur. Faydalı bir video olmuştur. E, bu videoyu izlediyseniz mutlaka abone olmayı, beğeni yapmayı, yorumlarda bulunmayı, kaydetmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.